Merhaba arkadaşlar. Ee, bizim önceki videolarımızda izlemişseniz görmüşsünüzdür. Biz genelde e, güvercinlerimizin altına keklik yumurtaları veya bıldırcın yumurtaları atıyoruz. Hani keyfi hallerle değil, mecburi kaldığımız durumlarda atıyoruz. Bizim anaç kekliklerimiz vardı zaten, belirttiğim gibi diğer videolarımızda da izlemişseniz. E, dişi kekliğimiz geçenlerde ani bir sebeple e, öldü. İki adet yumurtası vardı. Yumurtayı da e, yumurta dönemine girdikten sonra öldü. Artık yumurta felci değildi. Çünkü yumurta felci olduğu zaman el ayak tutulur. E, birden öldüğünü fark ettik. Artık ne sebeple olduğunu tam kestiremediğimizden dolayı e, ölümüyle üzüntü içerisine girdik. Yumurtaları vardı. Onları da mecburiyetten artık güvercinlerimizin altına sallamak istedik. Görüyoruz şu an. Ee, ortada iki tanesi, iki tane beyaz olan güvercin yumurtaları. Sağdaki benekli ve soldaki biraz daha gri olan ise keklik yumurtaları da. Aşağı yukarı ebatları aynı olduğu için hatta gördüğümüz gibi bu e, güvercin yumurtası keklik yumurtasından daha büyük. Bunlar posta güvercinleri. E, bu minval üzerine e, rahatlıkla altlarını atabiliyoruz ki attık, büyüt, büyütmüşlüğümüz de vardır. Bu dişimiz de zaten satmıştık. üç yıl sonra evine geri geldi. Evine bayağı sadık, yavrularına bayağı düşkün bir kuşumuz bu. E, dört tane bırakmamın sebebi şu. Şu an ekstra ayrı bir bakıcım var. E, onun yumurta düşmesini bekliyorum. Ondan sonra ya keklik yumurtalarının dibine atarım. Aslında kekliği atamam. Çünkü keklikler yirmi yirmi bir günde çıkıyor. E, güvercinler iki on sekiz günde çıkıyor. Aradaki iki üç günü hesaplarsam atabilirim de dört beş gün girerse güvercin rahatsız olup kalkmak zorunda kalacak. Ee, ondan dolayı şu an bu kuşumuzun altında ee, bekletmeyi düşünüyoruz. Ondan sonra bakarız artık ne yapmamız gerekiyorsa, zaten tecrübeli olduğumuz için aktarma yaparız veya yeni yumurta eden bir kuş olabilir veya on ikini bunun dibine, bununkini onun dibine atabiliriz. Ee, nasıl oluyor diye illa ki soruyorsunuzdur. Biz artık e, kendimizi met etmeyi pek sevmiyoruz. Tecrübe edine edine öğrendik bunu. Ondan dolayı rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Umarım e, yavrular çıktığı zaman, hatta birkaç gün sonra yumurtaların dolu olup olmadığını size göstereceğiz. Dolu yumurta nasıl tespit edilir diye. E, yavrularımız çıkınca da inşallah eğer yumurtalarımız doluysa yavrularımızın çıkışını da size göstereceğiz. E, şimdi ben kuşumuzu fazla rahatsız etmek istemiyorum. E, ilerleyen videolarımızda size devamını izleteceğim. Bunlar demin nöbet değişimi yaptı. Erkek kalktı, dişi oturdu. Daha tam olarak yumurtayı altına almamış. Rahatsız etmeyelim. Merak ettiğiniz bir şey olursa zaten yorumlarımıza yorum ata, videolarımıza yorum atarsınız. Biz de hemen elimiz müsait olduğu ilk dakikada size cevap veririz ve bundan kıvanç duyarız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.